Sizlerle beraber rüyada ceza görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında ceza görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüya tabirleri, rüyada görülen bazı olaylar veya kişilerin, gerçek hayatta karşılaşacakları durumlara işaret etmekte ve bu sebeple de büyük bir dikkatle yorumlanmaktadır. Rüya tabirlerinde, rüyada görülen bir durum tabir edilerek, yani anlamlandırılarak, o rüyanın gerçek yaşamdaki işaretleri ve mesajları anlaşılmaya çalışılmaktadır. Peki, rüyada ceza görmek ne demektir ve ne anlama gelir? Rüyada ceza görmekin ne anlama geldiği ile ilgili tüm bilgileri sizler için derledik. Rüyada ceza görmek, genel yorumlar. Rüyada ceza görmek, rüyayı gören kişinin gerçek hayatta ceza yemesi veya bir ceza alması ile doğrudan tabir edilebilen bir konu değildir. Daha çok sembolik anlamlar taşır. Rüyada ceza görmek ne demektir diye merak edenler için, rüyada ceza görmek ve ceza ile ilişkili bir duruma şahit olduğunu görmek, kişinin bazı konularda bir işaret almasına, kimi zamanda da bir ikaz, bir uyarı almasına yorumlanmaktadır. Rüyada ceza görmek, rüyayı gören kişinin bazı niyetleri, planları olduğuna ve bu niyetlerinin sonucunu, doğurabileceği neticeleri iyi bir şekilde tahlil etmesi, düşünmesi gerektiğine işaret etmektedir. Rüyada ceza görmek, kişinin gerçek hayatta doğrudan bir ceza almasına işaret etmekten daha çok, o konu hakkında derinlemesine düşünmesi, yani tasavvur etmesi gerektiğine yorulmaktadır. Rüyada ceza görmek, bazı tabircilere göre ise tam tersi durumlara, yani olumlu gelişmelere işaret etmektedir. Buna göre rüyada ceza görmek, gerçek hayatta iltifat almaya, takdir edilmeye ve başkaları tarafından alkışlanmaya, başarılarından dolayı tebrik edilmeye işaret etmektedir. Rüyada ceza görmek, aynı zamanda gösterişli, dikkat çekici ve başarılı işler yapmaya da tabir edilmekte ve bu yüzden dikkat çekici, popüler işlere yorulmaktadır. Ceza görmenin kısa özeti ve detayları. Rüyada ceza görmek kısaca ne anlama gelir diye özetleyecek olursak, rüyada ceza görmenin kısaca yorumu, yapılan veya yapılması niyet edilen bir işin neticelerini, yani sonuçlarını iyice düşünerek, sorumluluklarını bilerek ve farkında olarak işlere başlamak gerektiği şeklinde tabir edilmektedir. Rüyada yaptığı kötü bir işten dolayı ceza aldığını gören bir kişi, gerçek yaşamında da kötü ve yanlış işlere kalkışmamalı, dikkatli ve tedbirli davranarak kendisini bu tür tehlikelerden bertaraf etmesi, yani koruması gerektiği şeklinde yorumlanmaktadır. Rüyada ceza görmek, bir konuda bir karşılık bulmaya, yani etki-tepki ilişkisine işaret etmenin yanında, yapılan işlerin sonucunun kısa bir süre içinde, pek yakında meydana geleceğine de işaret etmektedir.
Ceza konusu, rüyada başkalarına uygulanan bir ceza veya kişinin kendine uygulanan bir cezayı görmesi şeklinde farklı şekillerde tabir edilmektedir ve yorum bu detaylara göre değişebilir. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.